YT'sinden hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Tuna. Şu anda ben ne yapıyorum diyeceksiniz. Odun modun toplamışım. Minecraft Java modu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Telefona Java geldi. Yani Java gelmedi. Minecraft Beta'ya arkadaşlar ben Java modu yükledim. Size Java modunun nasıl yüklendiğini başka bir videoda göstereceğim. Gördüğünüz gibi elimize bakınsanıza. Elimiz çok uzun. Beta'ya göre çok uzun. Java'nın eli. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ben 5 tane odun topladım. Şimdi Java ile bir oynayalım. Bakalım neler değişmiş. Arkadaşlar şey değişmiş. Java'da çimenliğin rengi azıcık değişmiş arkadaşlar. Azıcık daha koyulaşmış. Elimiz uzamış böyle. Oyunun sesleri çok değişti ama ben size seslerini gösteremem arkadaşlar. Evet. Böyle. Şimdi gelirse bir değişikliğe bakalım isterseniz. Bu mod nasıl yüklenir size başka bir tane videomda göstereceğim. Hemen. Bu arada şu Advantage'ı ben kendim ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bakın Advantage'ı nasıl yaptığımı görün arkadaşlar. Bilgisayar şey gibi. Videoya giriyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu klasik ya. Cep olursa telefon şeyi oluyor. Klasik olursa normal bilgisayar modu oluyor. Ama bu Java ile alakası yok. Gerçek beta'da da var. Şimdi isterseniz hemen şöyle yapalım. Odunlarımızı dönüştürelim arkadaşlar. Bu videoya like gelirse Minecraft'ın bölümünün devamını çekeceğim. Hemen şöyle basalım. Minecraft Java modu arkadaşlar. Bayağı bir güzel yapmışlar arkadaşlar. Adamlar. Şuradan bir tane çubuk yapayım. Bir tane kazma yapalım. Kazmanın görünüşü falan değişmemiş. Bu arada bakayım. Böyle bir değişmemiş. Java modunu inceledik arkadaşlar. Böyle bir tane şey başlık uygulayacağım. Şu artık zaten kendiniz yapabiliyorsunuz. Telefonlarda biliyorsunuz zaten. Evet. Arkadaşlar bu Java modu sizin telefonunuzu hiç kastırmaz. Ama hiç kastırmaz. Zaten beta olduğu için beta hiçbir telefonu kastırmıyor biliyorsunuz. Arkadaşlar. Evet. Topraklarda bir sıkıntı yok. Şu mor taşlarda da bir sıkıntı yok. Evet. Hiçbir sıkıntı yok. Bir taşa binemedik. Bize bir taş lazım.
Adam artık ya, bir tane taş bulamadım. Ya hadi. Neyse ben burayı kazmayayım. Burası çok uğursuz oldu. Hiçbir şey yok. Evet, kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şurada azıcık taş varmış. O taşları ben gideyim bakayım, alayım. Elimiz gerçekten Java ile arkadaşlar. Çok beğendim onu. Taşta bir sıkıntı yok arkadaşlar. Kablostone'a bakalım yani. Kırık taş. Bunda da bir şey yok arkadaşlar. Azıcık bir alalım isterseniz. İnceliyoruz arkadaşlar. Burada zaten Java modunu inceliyoruz. Beta'ya Java yükledim gerçekten. Ne kadar bir deli olduğumu anladınız. Koyunlarda yatakta bir sıkıntı var mı onlara bakacağım. Ben bir 8 tane toplasam çok güzel olacak. Tamamdır. Şurada da var. Alayım. Tamam, 8 tane oldu. Şimdi crafting table'ın üstte kaldı. Biz 20 tane crafting table yapalım. Ben çok beğendim arkadaşlar yani bu Java modunu. Her zaman zaten şu elimin uzun olmasını istemişimdir. Gerçekten çok mutlu oldum. Elim ne güzel uzun arkadaşlar. Kazmada bir sıkıntı yok. Bakalım öbür eşyalarda bir sıkıntı var mı? Çabuk yapalım. Balta. Kılıç, tamam. Şöyle bir düzenleyelim envanterimizi. Aynen öyle. Şunu bir alalım. Biz bir yatak aramaya çıkalım isterseniz. Daha güzel modlarla sizin karşınıza geleceğim arkadaşlar. Parkur markuş. Evet, tavuk. Tavuk bana bakar mısın lütfen? Tavuk bana bakar mısın? Tavukçuk. Tavuk bana bakman lazım acilen. Evet, tavukta bir sıkıntı yok. Bir tane öldürelim. Etinde de bir şey sıkıntı yok. Tamam. Evet. Suda bir sıkıntı yok. Bir tane koyun bulsak size koyun da gösterecektim de ben bulamadım arkadaşlar. Ya da ben size hileliye geçip araştırabileyim, gösterebileyim. Su burada olmaz arkadaşlar. Gelin bir hileliye geçip bir araştıralım bakalım. Arkadaşlar.
Bir dakika. Yaratıcı al şunu. Yaratıcı alalım. Aynen. Tamam. Bakalım bir arkadaşlar. Şöyle bir açalım. Evet. Bakayım. Siz böyle bakın arkadaşlar. Bir şey değil, sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Zırhlarda da bir sıkıntı yok. Evet. Bloklarda da hiçbir sıkıntı yok. Camlara bakalım, camlar. Şu turuncu boyalı cam azıcık değişmiş. Turuncu değişmiş. Yataklar. Yataklarda bir sıkıntı yok. Şöyle bitkiye gelelim. Canlıya bakalım azıcık daha. Zombi at değil. Bir tane zombi alalım. Creeper alalım. Tavuk değil. Magma küpü değil. Vahşi piglin, ona bakalım. Normal piglin. Zoglin var mı? Aha, en merak ettiğim benim keçi. Keçiye de bakacağım. Panda. İskelet nerede abi? Kurt değil, koyun değil. Aa, gelin kurtlara bakalım. İskeleti de buldum. Tamamdır. Bakalım isterseniz. Creeper'cım. Oo bak. Bak, Creeper çok değişmiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Creeper'da bir değişiklik var. Git abi. Zombicim. Sen de bir sıkıntı yok. Seni zaten hiç sevmiyoruz. Git abi. Piglin. Oo bak, bu azıcık değişmiş gibi sanki. Vahşi Piglin. Bunda da bir sıkıntı yok. Zoglin, bir dakika dur. Zoglin'de bir sıkıntı yok. Bakayım ona bir sansın git dersen artık. Kurta bakalım. Kurtta da bir sıkıntı yok. Tamamdır. İskelete bakalım, iskeletimize. İskeletimiz. İskelette bir sıkıntı yok. Evet, yok aynen. Şimdi en merak ettiğim panda arkadaşlar. Pandaya da şöyle bakalım. Pandacım, bir ekrana döner misin? Pandanın azıcık sanki gözü değişmiş gibi. Bana öyle geldi. Ay, bebek panda. Aa! Bakın gri panda çıkarttık. Gri, çok şanslıyız. Keçi. Keçide bir sıkıntı yok. Aynı yine salak. Tamam. Gelin başka bir canlıya da bakalım isterseniz. Buradan da köy şeye de bakalım, Yunus'a. Köylüler, en merak ettiğim köylü.
Tavşan değil abi. Köylü neredesin ya? Yine 2 saat bize yatacaksın şimdi. Köylüye bakmadan olmaz arkadaşlar. Katır ne ya? Katır ne alaka şimdi? İnek değil. Lan köylü yok mu? Köylü vardı ya. Şu mu acaba? Şu mu? Yok. Heh, tamam buldum. Alalım. Köylümüze bir bakalım. Lan sen küçük sen git ya, senin işimiz yok. Değişmemiş. Yağmacı. Değişmemiş. Kurt baktık. İskelet baktık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar Java'yı inceledik. Elimiz gerçekten bayağı bir güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Java modunun daha güzel modlarla karşınıza geleceğim.